Merhaba arkadaşlar, itopya.com'un YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle beraber Lenovo'nun gerçekten tam bir fiyat performans canavarı olan önümde görmüş olduğunuz oyuncu laptopuna yakından bir bakış atacağız. Covid pandemisiyle beraber taşınabilir cihazların değerini aslında hepimiz görmüş olduk. Aynı zamanda bizim gibi oyun oynayan insanlar veya işini gerçekten üst seviye yapmak isteyen insanlar için hem oyunu hem de gayet bu şık tasarımıyla beraber iş ortamında, ofisinizde kullanabileceğiniz gayet güzel bir cihazı yapmış Lenovo. Peki bu cihazın ne gibi özellikleri var? Ben öncelikle işlemcisinden başlamak istiyorum. Kendisinde işlemci olarak i5'in 10500H modeli bulunuyor. Kendisinin 4 çekirdeği, 8 iş parçacığı var. Aynı zamanda bu çekirdekler 2.5 GHz'de çalışıyor. Tabii ki turbo ile beraber 4 GHz'in üzerine çıkıyorlar. Şimdi gelelim diğer parçamıza. Bir RAM kısmına hemen değinmek istiyorum. Çünkü RAM'de ufak bir notum var. Bilgisayarımızda 8 GB 2993 MHz RAM bulunuyor. Fakat bu size şu an az gelse bile ilerleyen yıllarda RAM'inizi arttırabilmeniz için cihazımızın içinde bir tane daha slot bulunuyor. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdiden ana paranızda çok fazla harcamak yerine ileride yatırım yapabileceğiniz, güncelleştirebileceğiniz bir cihaz var elimizde. Depolama kısmına geçersek bu tarz cihazlar zaten hızlı olması çok önemli. Burada bizim 500 GB'lık bir adet M.2 SSD'miz bulunuyor. Zaten M.2'lerin hızlarını söylememe gerek yok. Cihazımızdaki açma kapama olsun, oyun içi girişler olsun gayet hızlılar. Bunu da size söyleyebilirim. Şimdi burada değinmek istediğim son, aslında iç donanımlardan değinmek istediğim son önemli parça ekran kartımız. Ekran kartı olarak da GTX 1650 Ti modeli bulunuyor. Kendisi 4 GB bir ekran kartıdır. Burada ekran kartı hakkında neler söyleyebilirim? Hani performansı gayet verimli. Özellikle mobillerdeki kesinlikle en güçsüz ekran kartı değil. Özellikle oyun serisi bir ekran kartı. Bunu da belirtmiş olayım ki performansını da videonun ilerlerinde oyun testinde göreceksiniz. Bunu da söylediğime göre hem tasarımıyla ilgili ufak tefek değinmek istediğim şeyler var. Hem de benim bu cihazla ilgili çok sevdiğim şeylerden biri olan ekranına ufaktan değineceğim. Cihazımızla alakalı videonun başında konuşurken bunun oyuncular için bir taşınabilir cihaz olduğunu söylemiştim. Burada bizi 120 Hz'lik bir ekran karşılıyor. Burada kendisinin IPS paneli var. Görüntü olarak bence özellikle dizi film izlemek için, dizi film demişken hemen belirtmek istiyorum. Kendisinin ekran çözünürlüğü aynı zamanda Full HD'dir. Ve dizi film izlemek için gayet yeterli. Zaten taşınabilir cihazlarda çok fazla yüksek çözünürlük aramak bana çok da bir oyuncu işi gelmiyor. Bunu da belirtmiş olayım. Tabii ki keyiften keyfe değişir ama böyle cihazlarda daha çok rekabetçi oyun oynamak ve rekabetçi oyunlarda ise yüksek piksel yerine bence daha fazla tazeleme hızı ve daha fazla akıcılık daha önemli. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Tasarımıyla ilgili söylemek istediğim son ufak detaylar ise numpad'in yeri bence çok güzel konumlandırılmış. Çünkü kesinlikle klavyemizden uzak ve normalde ortaya konulması gereken yerde birazcık daha köşeli, taraflı bir yere gelmiş ki klavyemizi daha rahat kontrol edebiliriz. Düşünülmesi güzel, hoş bir detay olmuş. Bunu da belirtmiş olayım. Çerçeve konusunda çerçeve zaten gayet ince. Özellikle demin de söylemiştim. İzleme konusunda herhangi bir sıkıntınız olmasın. Ben şahsen yazım konusunda tuş takımını çok sevdim. Çünkü bize dümdüz tuşlar vermek yerine biraz daha parmağımızı içine alan oval tasarımda tuşlar verilmiş. Bu yüzden de cihazı hem tasarım bakımından hem performans bakımından gayet fiyat performans görüyorum.
Şimdi cihazımızın oyun testine geçeceğiz ama ondan önce hemen çok ufak iki tane özellik söylemek istiyorum. Cihazımızın bir adet başka cihazlara görüntü verebileceğiniz HDMI çıkışı bulunuyor. Bunun yanı sıra da burada bir adet açılıp kapanabilen webcam'imiz mevcut. Bunları da söylediğime göre şimdi isterseniz gelin cihazımızın performansını görelim.
Cihazımızın oyun testlerini, yani aslında performansını da gördüğümüze göre videomuzun sonuna gelebiliriz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Cihazı satın almak istiyorsanız aşağıda açıklama kısmında link mevcuttur. Bunun yanı sıra hem bu cihaz olur hem başka cihazlar olur. Onlarla alakalı sorularınız varsa yorumlar kısmından bize iletmeyi unutmayınız. Her zaman yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyoruz. Bunun yanı sıra eklemek istediğim son şey ise bizi ekranda görmüş olduğunuz sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki itopya.com videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.